2019 yılında siz kıymetli hemşehrilerimizin desteği, teveccühü ve güveniyle ilçemizin geleceğini birlikte inşa etmek için yola çıktık. Tevazu, samimiyet ve gayretle çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda gece gündüz durmaksızın gönül belediyeciliğini Kaş'ımızın tüm mahallelerine yayarak ilçemize değer ve anlam katan önemli yatırım, proje ve hizmetleri bir bir hayata geçirdik. Peki sevdamız Kaş diyerek çıkmış olduğumuz bu yolda Sarıbelen mahallemize neler kazandırdık? Yol hayattır, yol medeniyettir anlayışıyla hemşehrilerimize daha güvenli ve daha konforlu bir ulaşım imkanı sağlamak amacıyla Sarıbelen genelinde gerekli altyapı çalışmalarını da tamamlayarak mahallemiz genelinde 38 kilometre stabilize yol çalışması, Kızılkaya, Koca Armutdibi ve Cavurpazarı mevkilerinde 18 kilometre asfalt yol ve Sidek sahili mevkiinde 13 kilometrede yol iyileştirme çalışması gerçekleştirdik. Öte yandan Sarıbelen genelinde 8500 metrekare parke çalışması gerçekleştirerek mahallemizi yüksek standartlı yollarla buluşturduk. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza güvenle oyun oynayabilecekleri yeni oyun alanları kazandırdık. Ayrıca her kesimden vatandaşımızın faydalanabileceği açık alan spor aletlerini de hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Sarıbelen Yurtiçi Merkez Camii'ne destek olduk. Halkımızın ibadetini açtık. Mahallemizin elektrik sorununu çözdük. 12 yeni trafo ve 1300 yeni elektrik direği ile dev enerji yatırımını mahallemize kazandırdık. Sarıbelen mahallemizde bulunan okulu zaman zaman ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerimizden gelen taleplere kulak verdik. Gerekli bakım onarım, kitap ihtiyacı, spor malzemesi ve araç gereçleri, taşıma desteği gibi ihtiyaçlarına karşılık verdik. Atıl durumda olan Sarıbelen Sağlık Evi'ni yeniden işlevsel hale getirdik. Binanın elektrik tesisatı, bakım ve onarımı dışında istinat duvarı ve çevre düzenleme gibi çalışmalara da destek olduk. Sarıbelen Camii lojmanı ve 4-6 yaş Kur'an kursunun yapılmasına destek olduk. Sosyal belediyeciliğe önem verdik. Mahallemizin genelinde ihtiyaç sahibi, yaşlı ve özel bireylerimizi düzenli olarak evlerinde ziyaret ettik. Hasta yatağı, tekerlekli sandalye, yeni doğan bebek seti, hasta bezi, gıda paketi, tıbbi malzeme gibi ihtiyaçlarında hep yanlarında olduk. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç duyulan noktalara yolcu bekleme durakları, kent mobilyaları, çöp konteynerleri, anons cihazları gibi temel belediyecilik hizmetlerini mahallemize ulaştırdık.
Halkımıza daha hızlı ve daha etkin hizmet verebilmek amacıyla ilgili müdürlüklerimizin bünyesinde kullandırılmak üzere iş makinesi, kamyon, minibüs ve diğer araç gereçlerle birlikte toplam 27 aracı belediyemize kazandırarak makina teçhizat ağımızı güçlendirdik. Yine vatandaşlarımızın ihtiyaç duyması halinde 7/24 ulaşabileceği kurumsal hattımızı, web sitemizi, mobil uygulamalarımızı ve sosyal medya hesaplarımızı daha kullanılabilir ve erişilebilir hale getirdik. Ayrıca hemşehrilerimizin mutlu ve acı günlerinde her daim yanlarında olduk. Vatandaşlarımızın düğün, nikah, nişan gibi davetlerine icabet ederek mutluluklarına ortak olduk. Mevlid, cenaze ve taziyelerinde bulunarak acılarını paylaştık. Gönül belediyeciliği anlayışımızla Kaş'ımıza ve mahallelerimize kazandırdığımız onlarca yatırım, proje ve hizmetlere yenilerini eklemek, şehrimizi daha da ileriye götürmek için hep birlikte el ele, gönül gönüle, omuz omuza çalışmaya, üretmeye, siz kıymetli hemşehrilerimizin desteğiyle yeni dönemde de devam edeceğiz. Her şey sevdamız olan Kaş ve Sarıbelen için. Mutlu Ulutaş, Kaş Belediye Başkanı.